Herkese merhaba. Ocak ayı gezegen transitlerinin burcunuza göre etkilerine geçmeden önce gezegen transitleri ve etkileri konusunda herkes için genel bilgilerimi paylaşmak istiyorum. 2023'ün son retrosunu yaşayarak 2024'e adım attık ve yeni yılın getirdiği enerjiyle birlikte gelecek projelerimize odaklanmanın şimdi tam zamanı. Önceki videolarımda da belirttiğim gibi 20 Ocak ve sonrası yeni projelerinizin başlangıcı için ideal zamanlar. Geçmiş yıllarda yaşadığınız deneyimler sizleri bu sene daha gerçekçi ve bilinçli kararlar almaya yönlendirdi. 20 Ocak sonrasında hayallerinizi gerçekleştirmek için en azından çaba harcamayı düşünüyorsanız bu bir adım önde olmanıza yardımcı olabilir. Zamanın eskisi gibi yavaş akmadığını fark ettiniz mi? Gerçekten de zaman algımızda bir hızlanma hissi var. Bu durum hayallerimize ulaşmak ve projelerimizi hayata geçirmek için zamanı daha etkili bir şekilde kullanmamızı gerektiriyor. Sizi 2024'ün getirdiği fırsatları değerlendirerek zamanın hızlanan akışında nasıl daha bilinçli adımlar atabileceğimizi keşfetmeye davet ediyorum. Geçmiş deneyimlerden ders çıkararak, yeni projelerimize odaklanarak gerçekçi hedeflere ulaşmak için hızlı akan bu zamanı en iyi şekilde değerlendirebiliriz. Unutmayın, zaman bizim en değerli varlığımızdır ve onu doğru yöneterek başarıya daha çabuk ulaşan doğru adımları atabiliriz. Ayın 11'inde zamanın gezegeni Satürn'ün yönettiği burç olan Oğlak Burcu'nun 20 derecesinde bir yeni ay gerçekleşti. Liderleri, devlet adamlarını, otorite figürlerini oldukça çok konuşacağımız bir dönem geldi. Mars gezegenimizde yüceldiği Oğlak Burcu'nda transit halinde. Bu enerjimizin odaklanmış, kararlı ve disiplinli bir şekilde hareket etme eğiliminde olacağını gösteriyor. Oğlak Burcu güçlü liderlik ve sağlam temeller anlamına gelir. Bu da bu dönemde önemli kararlar alabileceğimiz ve projelerimize çok daha iyi odaklanabileceğimiz anlamına gelir. Bu yeni ay ve Mars'ın Oğlak Burcu'ndaki konumu bize otoriteye saygı, hedeflere odaklanma ve uzun vadeli başarı için çalışma konularında fırsatlar sunabilir.
Uranüs ve Jüpiter'in de yeni ayda bu hedefleri gerçekleştirmemiz için oldukça olumlu ve güçlü açıları bulunmakta. Bu dönemi liderlik yeteneklerimizi geliştirerek, hedeflerimize yönelik disiplinli bir çaba sarf etmek ve güçlü temeller üzerine inşa etmek için çalışarak geçirebiliriz. Unutmayın, astroloji bize yol gösterirken gezegen desteklerini de anlamamızı sağlar. Ancak gerçek değişim ve başarı çabalarımız, kararlılığımız ve bilinçli adımlarımızla mümkün olacaktır. Ülke olarak diğer ülkelerle krizler yaşayabilir, çeşitli yaptırımlarla karşılaşabiliriz. Yine sınır ötesi harekat gündeme gelebilir veya buna zemin hazırlanabilir. Hukuk sistemimiz sorgulanabilir, yeni kararlar alınabilir, bazı kurumlarımıza saldırılar yapılabilir. Ocak ayının 21'inde bu senenin, hatta son 15 senenin çok güçlü bir gezegen transiti gerçekleşecek. Şu an oldukça kritik bir derece olan 29 derecede Oğlak Burcu'nda ilerleyen Plüto 21 Ocak'ta 15 senelik Oğlak Burcu yolculuğunu tamamlıyor ve 20 senelik yepyeni bir yolculuk için Kova Burcu'na geçiyor. Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, Plüto'nun Kova burcundaki 20 sene sürecek olan transiti sizin 9. evinizde gerçekleşiyor. Çok uzun yolculuklar yapabilirsiniz. Yüksek öğrenim, dil ve felsefe konularında derinlemesine değişiklikler yaşayabilirsiniz. Olaylara ve dünyaya bakış açınız oldukça değişecek. Ufkunuzun çok genişlediği bir 20 sene sizleri bekliyor. Bu dönemde fanatizmden, fanatik davranışlardan uzak durmanızı öneriyorum. Yüksek volümlü tartışmalara açık olabilirsiniz. Bilinciniz yüksek olacağı için sağduyulu davranmanız muhtemel. Özellikle uzun yolculuklarda stresli durumlar, tartışmalar olası. Herhangi bir alanda kursa gitmek, eğitim almak için iyi bir dönem olacak. Arkeoloji ve psikoloji ilginizi çekebilir. Ay sonuna geldiğimizde 25 Ocak'ta Aslan Burcu'nun 5 derecesinde önemli bir dolunay gerçekleşeceğini görüyoruz. Aslan Burcu sizin 3. eviniz. Dolunayla birlikte iletişim trafiğiniz oldukça yoğunlaşıyor. Yakın çevreniz, kardeşleriniz ve komşularınızla ilişkileriniz gündeminizde olacak.
Kısa yolculuklar planlayabilir, düşünsel faaliyetler ve yazma konuşma gibi iletişim faaliyetleriniz artacaktır. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'da takip etmek isterseniz açıklama kısmında adresim yazıyor. Özellikle hikayelerimde günlük bilgiler paylaşıyorum. Herkese yeniden çok iyi bir sene ve çokça mutluluk diliyorum sevgilerimle.